Değerli izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bizler Sakarya merkezdeyiz, Spa merkezindeyiz. Yanımızda çok değerli, çok değerli bir arkadaşımız var. Aynı zamanda kendisi de eski bir arkadaşım oluyor. Hemen değerli sohbetime başlayacağım. İşimiz hakkında değerli bilgi erişeceğiz. Bakalım neler konuşacağız. Röportajımız başlıyor efendim. Ensar Bey, öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Sizleri öncelikle biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, Ensar Yılmazer ben. 30 yaşındayım. Yaklaşık 4 yıldır turizmde çalışıyorum. Bu şekilde.
Peki spa merkezimizdeki alanlarımızdan bizlere bahseder misiniz? Ne gibi hizmetler veriyoruz? Sonra müşteri kapasitemizden de biraz bahsedelim isterim.
Tabii, Ramada Otel'in altında JUSTİNYEN Spa olarak hizmet veriyoruz. Hizmetlerimiz şöyle: havuz, buhar odası, Türk hamamı, sauna ve masaj hizmetimiz var. Dışarıdan da üye alabiliyoruz, kabul edebiliyoruz. Otel misafirlerimiz de aynı şekilde zaten kullanılıyor tabii ki. Bir de günlük girişlerimiz de var bizim. Günlük gelip yine bütün tüm bu alanları kullanabiliyorsunuz.
Peki alanımızdaki kapasite, kaldırabilir kapasite nedir?
Şöyle, biz onunla ilgili Covid zamanı itibariyle zaten çok önlemli gitmeye devam ediyoruz. Misafirlerimizi belirli saatlerde alıyoruz. Bunu genelde sözlü olarak hallediyoruz ama hiçbir zaman kalabalık olmuyoruz. Bizim bir özelliğimiz de yani birçok bu tip yerlerde bay bayan birlikte kullanılıyor alanlar. Bizim biraz önce saymış olduğum alanların hepsinden iki tane var. Yani bayan tarafımız ayrı, erkek tarafımız ayrı. Erkek tarafına bayan rahatsız olmazsa da alabiliyoruz. Öyle bir durumumuz var. Bu şekilde.
Peki sizler kaç seneden beri aslında bu sektörün içerisinde burada varlığınızı sürdürüyorsunuz?
Ben burada 9 aydır aslında. Burada yeniyim ama turizmle tanışmam yaklaşık 10 küsür yıl önce oldu. En aşağılardan başladık sektöre. Turizm çok keyifli bir iş. Yani müşterilerimizle, misafirlerimizle sıcak diyaloglarımız var zaten. Burada bir aile ortamı durumumuz var.
Tam da aslında onu soracaktım sizlere Ensar Bey. Çalışan personellerimizden kaç kişilik bir personel ekibimiz var? Özellikle bir de röportaj öncesinde biraz sohbetimiz de oldu. Masaj kısmına da değinelim istiyorum. Çünkü gerçekten söylediğiniz zaman çok canım istedi. Çok da merak da ettim. Merak da uyandırıyor çünkü dediğiniz. O yüzden onlara da biraz değinelim isterim.
Tabii şöyle, Endonezyalı arkadaşlarımız, Balili arkadaşlarımız, bir tane Türk arkadaşımız var. Toplamda 5 tane masajla ilgili arkadaşımız var. Ve hepsi kendi alanlarında uzmanlar, terapistlerimiz. Biz aynı zamanda taş masajı da yapıyoruz, aromaterapi de yapıyoruz.
Spor masajı da yapıyoruz. Ama genel olarak satmış olduğumuz masaj müşterilerimize genel klasik yağlı Bali masajı oluyor. Toplamda 50 dakika sürüyor. Kese köpük de yapıyoruz aynı zamanda. Aynı arkadaşlar kese köpük de yapıyor. Hizmetlerimiz bu şekilde.
50 dakika mı 7 dakika mı anlayamadım orayı.
50 dakika masajımız, evet 50 dakika masajımız sürüyor. 20 dakikada kese köpüğümüz sürüyor. 1 saat 10 dakika sürüyor yani toplamda.
Ay çok güzelmiş yani 1 saat 10 dakikanızı ayırmanız yeterli. Sonra kuş gibi buradan rahat rahat çıkıyorsunuz efendim. Peki sosyal medya hesaplarımız var mı? Lokasyon olarak da neredeyiz? Bunları da dile getirelim ki daha kolay bizlere ulaşabilsinler.
Tabii. Tabii. Nayada Spa olarak sosyal medya adresimiz Instagram'da var. Konum olarak da Sakarya'nın eski otogarının olduğu yerdeyiz zaten. Sakarya'nın tam ortasında, tam göbeğindeyiz. Evet. Tarif etmesi biraz zor, o yüzden tam ortasındayız dememiz gerekiyor.
Ensar Bey, biz zaten geldiğimizde böyle bir tatlı bir cümbüş içerisindeydi burası. Böyle bir müzikler, eğlenceli bir sesler geliyordu orada. O yüzden merak da ettim. Hem kendim merak ettim hem de muhtemelen izleyicilerimiz de öğrenmek isteyeceklerdir. Organizasyonlarınız oluyor mu? Böyle kına öncesi işte ne bileyim hamamda, Türk hamamında böyle bir eğlence düzenlenebiliyor mu? Bunun gibi faaliyetlerimiz oluyor mu?
Evet, şöyle gelin hamamı organizasyonları da yapıyoruz biz aynı zamanda. Bu organizasyonlarda üyelerimiz hiçbir şeye karışmıyorlar. Sadece geliyorlar, biz aynı zamanda kese köpük de hediye ediyoruz onlara. Sistemimiz bu şekilde. Müziklerimiz, davullarımız, zurnalarımız, ne isterlerse oryantal bile kadınlar tarafına alabiliyoruz. Gerçekten keyifli oluyormuş, eğleniyorlarmış. Biz girip göremiyoruz tabii ayrı olduğu için bölüm ama.
Ben kıskandım. O yüzden de burada konuyu açmak istedim. Çok eğleniyorlar. Çok güzel bir orada bir şey var, hareketlilik var yani. O yüzden bir imrenmedim değil.
Yani şöyle, ben buradan şunu daha ziyade söylemek istiyorum. Biz dışarıdan bakıldığında 5 yıldızlı bir otelin altında olduğumuz için insanlar birazcık şüphe duyuyorlar. Girelim mi, bakalım mı, işte orada yüzebiliyor muyuz, burayı kullanabiliyor muyuz gibi. Onunla alakalı konuları aslında biraz kapatmak istiyoruz. O yüzden de bununla ilgili çalışmalarımız var. Bu da onlardan biri zaten. Çekinmesinler, buyursunlar, gelsinler, alanımızı görsünler, çayımızı kahvemizi içsinler. Yani bu bizim için birinci kısım ve bu bizim için yeterli zaten.
Evet, çok teşekkür ederim. Son olarak da şeye değinelim isterim. Az önce bahsettiğimiz, değindiğimiz konudan yola çıkarak söylüyorum. Bütçelendirme, fiyatlandırma olarak da bir kampanyamız oluyor mu? Bir yardımcı olabiliyor muyuz üyelerimize? Hani bir avantajlarımız oluyor mu? Bunları da son olarak söyleyelim. Sonra üzülerek sizinle olan röportajımı sonlandıracağım.
Tabii, şöyle bizim 3 aylık, 6 aylık, 12 aylık üyeliklerimiz var. Liste fiyatlarımız var. Genelde de müşterilerimiz aradığı zaman şey diyoruz. Diyoruz ki öncelikle gelin bir alanımızı görün. Çünkü gelip görmeden tabii, gelip görmeden, ziyaret etmeden tam olarak neyi satın alacaklarını bilemeyebiliyorlar. Sağlık çalışanlarına ekstra indirimimiz bu arada devam ediyor Covid zamanından beri.
Eski üyelerimize de yapıyoruz aynı şekilde ve çok kalabalık değiliz. Kalabalık da olmak istemiyoruz zaten. Fakat geldiklerinde bu konuyu birebir de aslında çözüyoruz.
Yüz yüze daha sağlıklı.
Evet, yani olabildiğince bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerçekten oluyoruz yalnız. Yani bu bir şey değildir. Asla bir reklamını yapmıyorum şu an. Gerçekten oluyoruz.
Çok teşekkürler, memnun olduk. Şehrin göbeğinde aynı zamanda spa merkezimiz, çok kolay bir şekilde de bulabilirsiniz. Daha doğrusu kime sorsanız Sakarya'da bulabilirsiniz. Şehir dışından ya da yurt dışından gelecek olan misafirlerimiz için de söylüyoruz ki gerçekten burası çok güzel bir ortam, enerji dolu. Organizasyonlarımız da bitmiyor zaten. O yüzden herkesi buraya bekliyoruz ve siz değerli izleyicilerimiz şehir şehir gezmeye ve sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle.